Oo, ey güzel arkadaşım merhaba. Nasılsın? Umarım iyisindir. Ben de iyiyim. Teşekkürler. T Y T tayfam ve onuncu sınıf tayfam. Her iki tayfamda hoş geldiniz, sefa getirdiniz arkadaşlar. Bugün coğrafya dersindeyiz. Yeni bir konudayız arkadaşlar. Bugün konumuz Türkiye'nin su kaynaklarını konuşacağız arkadaşlar. Bugünkü konumuz güzel bir konudur. Türkiye'nin su kaynaklarını e, elimizden geldikçe anlatmaya çalışacağım size Allah'ın izniyle. Ee, arkadaşlar bundan önce biliyorsunuz okyanus, deniz, körfezler, işte göller, akarsuları anlattık arkadaşlar. Bugün yeni bir konudayız. Türkiye'nin su kaynakları. T Y T tayfam bu konuyu anlattıktan sonra tarih dersinde de beşinci üniteye geçmiş bulunmaktayız. Ee, İslam medeniyetinin doğuşunu size iki videoda veya bir videoda anlatmayı planlıyorum. Orada da güzelce dersimizi işleyeceğiz. Yine soru çözüm videoları gelecek bayağı. Ee, bunları da işleyeceğiz. Ee, sonra coğrafyadan yine devam edeceğiz. Öyle öyle gideceğiz arkadaşlar. Ee, hazırsanız bugünkü konumuz olan Türkiye'nin su kaynaklarına abone olduysanız kanalımıza da bu arada başlayalım. Arkadaşlar önce geldik Türkiye'deki su kaynaklarından bir tanesi olan denizlere. Şimdi Türkiye'nin denizleri. Şimdi hocam ülkemiz üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkedir. Bunlardan Karadeniz, Marmara, Ege ve e, Akdeniz hocam, tamam mı? Üç tarafımız denizlerle çevrilidir arkadaşlar. En büyüğü e, Akdeniz, sonra Karadeniz, sonra Ege. Zaten buradan da gördüğünüz üzere Marmara bizim en küçük denizimizdir hocam. Tamam mı? En küçük denizimiz Marmara'dır. E, burada. Hocam ondan sonra Karadeniz'de yüzde elli balıkçılık vardır. E, yüzde elli balıkçılık vardır. E, hocam Akdeniz'de ise balık çeşitliliği en fazladır. E, hocam ondan sonra Ege'de ticaret limanlar falan vardır. Akdeniz'de de aynı şekilde. Ondan sonra Karadeniz'de hidrosülfürik gazı en fazla olan oradadır. Yani böyle arkadaşlar. Bunları öyle bir bahsettim yani. Yüzeysel size anlattım. Hocam dediğim gibi işte Karadeniz, Marmara, Ege, Akdeniz bizim e, denizlerimizdir hocam. Hocam tuzluluk. Hocam Ekvador'a yakın olan denizlerde tuzluluk oranı daha fazladır. Bunu anlatmıştım arkadaşlar. Okyanus, deniz, körfezlerde. Hocam şurası benim dünyamsa, tamam mı? Hocam bir dakika. Ha. Şurada benim dünyamsa, şurada Ekvador'sa, ha, şurada neydi işte Ekvador'sa hocam, Ekvador'sa, şurası da K Y K ise, Kuzey Yarımküre ise, burası da G Y K ise, Güney Yarımküre ise, hocam ben buradan buraya geldiğimde tuzluluk oranı benim için artacaktır. Ama buradan buraya gittiğimde de tuzluluk oranı düşecektir. Hani dedim ya bizim için tatlı su rezervi en çok buzullardadır. yüzde doksan yedi tuzluluk vardır. yüzde üçlük kısım buzullar, nehirler falan karşılar bizi. Buz, buzullar nerede vardır? K Y K. E hocam burada Antarktika var. Güney Yarımküre'de var. Orada da var ama arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de benim için daha fazladır diyebilirim arkadaşlar.
Hocam ülkemizin en tuzlu denizi Akdeniz'dir. Önemli. En tuzlu deniz Akdeniz'dir. En az tuzlu denizimiz Karadeniz'dir hocam. Bakın bunlar önemli arkadaşlar. Bunları bilin. En fazla tuz Akdeniz'de, en az tuz Karadeniz. En fazla Akdeniz, en az Karadeniz. En fazla Akdeniz, en az Karadeniz. Bunları bileceğiz. Arkadaşlar bunlar da işte arkadaşlar uzunluğu. Ee, bakın arkadaşlar bunlar böyle uzunluğu var arkadaşlar. Şöyle vermiş uzunluğu. Tamam mı? Kıyı uzunlukları ha tabii bunlar yanlış anlamayın. Denizin büyüklüğü değil. Kıyı uzunluğu en fazla e, benim için iki bin sekiz yüz beş ile Ege Denizi'dir arkadaşlar. Daha sonrasında Karadeniz bunu takip eder. Tamam arkadaşlar. Bir dakika. Ee, bu kötü oldu ya. Aynen bunu hemen silelim. Bir dakika. Heh, şöyle. Heh. Arkadaşlar şöyle Karadeniz'dir benim için. Daha sonra da Akdeniz takip eder. Tamam mı arkadaşlar? Geldik sıcaklığa. Ekvador'a yakın olan denizler daha sıcak olur. Ekvador'a yakınsan sen daha sıcaksın. Yani hocam bizim için e, Amerika bölgesi şöyle yazalım. Şu, şu, e, şunun için yazalım hatta. Sıcak olur da şunun için yazalım. Hocam ne? Amerika Amerika kıtasında hocam kıtasındaki denizler e, daha daha sıcaktır. Bu önemlidir arkadaşlar. Bizim için Amerika kıtasındaki denizler e, daha sıcaktır. E, bunlar önemli arkadaşlar. Bunu bilin genel kültür olarak vesaire. Okul sınavında karşına çıkabilir hocam. E, onuncu sınıf tayfam. Sen bunu yine bil. Ben şurada bir top, e, basketbol topu da koyacağım. Yani biz uçuyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle küçültelim topumuzu. Bayağı büyük çıktı. Ha, şöyle. Ha, bir dakika. Heh. Tamam arkadaşlar, topumuzu da koyduk. Gel. Şimdi gelelim bir diğer olayımız olan ülkemizin en sıcak denizi Akdeniz'dir. Neden? Hocam neden ya? Neden? Gel. Şurası neresi? Neresi burası? Burası neresi? Burası neresi arkadaşlar? Lan neresi burası? Kuzey değil mi arkadaşlar? Kuzey, kuzey. Kuzey. Bura neresi? Neresi bura? Nere lan? Neresi söylesen oğlum? Güney.
E hocam ben demedim mi sana dünyanın günlük hareketi ve sonuçları dünyanın şey pardon dünyanın şekli ve sonuçlarında. Hocam burası benim dünyamsa hocam yukarı çıkıldıkça sıcaklık azalacak azalacak. Aşağı indikçe de sıcaklık artacak. E burası aşağı değil mi? Akdeniz aşağıda değil mi? E aşağıda. O zaman sıcaklık daha fazladır. Burada da daha azdır. Bakın sıcaklığın en düşük olduğu denizimizde Karadeniz'dir. Gördünüz mü? Kıyı uzunlukları. Kıyılarımızın uzunlukları farklılık gösterir. En uzun kıyı uzunluğu Karadeniz'de değildir, Ege Deniz'dedir. Gel sana bunu anlatayım. Gel gel bak bak bak. İşte girinti çıktı hocam. Ege kıyılarının girinti ve çıkıntıları fazladır. Hiçbir şey anlamadım. Boş ver, anlama gel. Şimdi bak. Şimdi şuraya odaklan bak şuraya. Şurada bak nasıl girinti çıkıntı fazla yok değil mi? Düzlük bir araziye hemen hemen sahip sense çok az bir girinti çıkıntı var. Ya burada da aynı şekilde bak. Bak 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 girinti çıkıntı. Sen bunu direkt böyle uzat. Mesela bu bir ip gibi düşün arkadaşım. Şöyle bir ip olsun bu, tamam mı? Şu kısım şöyle bir ip olsun. Sen bu ipi tut, düz bir şekilde yap. Ama şu, bir de şurada bir ip var, tamam bak girinti çıkıntıya bak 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 bak. Bu da bu ipi bir uzat. Burayın kıyı uzunluğu daha fazladır arkadaşlar. Tamam mı? Unutmayın. Burası kıvrımlı olduğu için küçük gözükür. Ama en büyük halbuki Ege'dir. Bunları da unutmayalım. Geldik kıta sahanlığına. Hocasının gülü. Geldik kıta sahanlığına. Şimdi şöyle biraz büyütelim, küçültelim de tam otursun. Şimdi hocam kıta sahanlığına bakacak olursak. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde neresi? Benim için şu bölge. Kıta sahanlığı dar olur. Neresiydi hocam benim için? Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar paralel uzanır kıyıya. O yüzden de kıta sahanlığı dardır. Dağların kıyıya dik uzandığı bölge Ege bölgesidir. Kıyılar kıta sahanlığı geniştir. Tamam mı hocam? Bitti. Hocam balıkçılık. Ülkemize balıkçılık yarıdan fazlası Karadeniz'de yapılır. Karadeniz'de dökülen akarsuların bol miktarda besin taşıması, değişen yağışların oksijen olması, suyun daha serin olması gibi faktörler burada balıkçılığın fazla olmasını sağlamıştır. Hocam burası da fazla sıcak olmadığı için, sıcaklık az olduğu için oluyor. Oradan geldik Türkiye'nin boğazlarına. İşte Türkiye'nin iki tane boğazı vardır. Hocam şöyle İstanbul Boğazı şu kısımdadır hocam. İstanbul Boğazı. Şurada da bizim bir Çanakkale Boğazımız vardır hocam. Şu kısımda benim için Çanakkale Boğazı'dır. Hocam Karadeniz'le Marmara Denizi'ni birleştir. Bakın Karadeniz'le Marmara Denizi gelin arkadaşlar hemen şurada size göstereyim. Şimdi şurası Karadeniz değil mi? Karadeniz ve Marmara Denizi'ni birleştiren denizdir. Şu buradaki boğaz benim için İstanbul Boğazı'dır. Unutmayalım, tamam mı arkadaşlar? Karadeniz sev-, e, Karadeniz seviyesi yüksektir. Bu yüzden Marmara üzerinde Akdeniz'e, e, Akdeniz'e e, akış vardır. Denizin tuzluluk oranı Karadeniz'de daha fazladır. Bu boğazın alt kısmında hocam Karadeniz'e doğru dip akıntıları olmasını da sağlar benim için. Çanakkale Boğazı hocam bu da basit. Ege Denizi ile Marmara'yı birbirine bağlayacak burada da. Zaten Çanakkale hocam e, hemen gelin şurada size göstereyim. Hocam şurada Ege, şurada Marmara'da Çanakkale, burada Gökçeada hatta var burada. Gökçeada en batıdaki yer bizim için. Türkiye'nin en batısı Gökçeada'dır. Bunu da unutmayalım yani. Bir dip olarak size verdim. Çanakkale Boğazı Ege Denizi ile Marmara Denizi'nin bağlantısını sağlar benim için. Marmara Denizi'nin suları üstten Ege Denizi'ne akar. Ege Denizi'nin suları ise alttan Marmara Denizi'ne akış gösterir bizim için burada. Hocam geldik Türkiye'nin yeraltı sularına. Karst, e, karstik kaynaklara bakacak olursak. Ülkemizde karstik kaynaklar daha çok kalkerin yoğun olduğu Akdeniz bölgesinde rastlanır. Kalkerli araziler Akdeniz'de daha çoktur. Yani şu kısım benim için çoktur hocam. Yani Ege'de de vardır büyük ihtimalle ama Akdeniz benim için daha fazladır burada. Artezyen ülkemizde birçok e, sondaj kuyuları bulunur. Konya, Trakya kesimlerinde yoğun olarak kullanılır. Yani arkadaşlar şöyle İç Anadolu'da falan vardır. E, ondan sonra şu yukarıda da vardı, Trakya'da, yani batıda da vardır. Fay kaynakları. Ülkemiz deprem bölgesi olduğu için fay hatları yoğundur hocam. Ülkemiz bir deprem ülkesidir. Fay hatlarının bulunduğu yerlerde fay kaynakları paralellik gösterir. Yandaki haritada kırmızı kısımlar bir derece fay hattı kuşaklarını gösterir hocam. Bakın şu kısımlar birinci dereceden fay hatları. Yani hocam bakın dikkat ederseniz Şanlıurfa'da falan fazla yok mesela benim memleketim. Ee, ama hocam işte şurası Ege mesela bayağı fazla şu kısım. Ee, ondan sonra şu Karadeniz'in yüksek Karadeniz bunlarda fazla vardır hocam diyebiliriz. Hocam sıcak sular buralarda rastlarız. Hocam yamaç kaynaklar, yamaç kaynaklar dağ yamacı olan birçok yerde rastlanır hocam. Yani dağ yamacı olacak bir yerde rastlanır. Yani şu kısım benim için uygun yerde Doğu Anadolu. Hocam e, gayzer kaynaklar, gayzer kaynakları aktif volkanik arazilerin olduğu ülkemizde bulunmaz. Çünkü ülkemizde aktif e, volkanik arazi yoktur bizim için arkadaşlar. Tamam mı? Arkadaşlar bugün e, Türkiye'nin su kaynaklarını elimizden geldikçe size anlatmaya çalıştım. Güzelce işte Türkiye'nin denizleri, boğazları, yeraltı sularını hepsini güzelce bir şekilde konuştuk. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. T Y T tarih dersinde görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bak, kendinize iyi bakmayı da unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hadi görüşmek üzere.